Değerli izleyenler, Küresel Bakış'ın ardından tekrar karşınızdayız. Ben Eda Özdemir, Stüdyo Londra'dasınız. Az sonra Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir'le küresel piyasaları değerlendiriyor olacağız. Ama öncelikle nelere odaklanacağız? Dünya çapında hangi başlıklar öne çıkıyor? Onlara bir göz atalım. Trump'ın azli veya istifasının söz konusu olmadığı bilgisi var. Şu anda tartışmalar sürüyor. 20 Ocak'ta yeni protesto gelir mi gelmez mi, herhangi başka bir eylem olur mu? Bunların da beklentileri ve tartışmaları sürüyor ama şu anda herhangi bir istifa özellikle söz konusu değil. İkinci başlığımız Xi Jinping'den Çin'e gelen yatırım çağrısı ve Çin'in de ekonomisini az sonra beklentilerini değerlendiriyor olacağız. Üçüncü başlığımıza bakalım. Almanya ekonomisinin bu yıl %3,5 büyüyeceği öngörüsü var. Bunu da detaylandırıyor olacağız. Son başlığımızsa Bitcoin. Bitcoin'e ilişkin de tartışmalar sürüyor. Günlerce rekorları konuşulan Bitcoin'in bir geri çekilmesi, 8.000 dolara yakın bir kaybı söz konusuydu. O konuyu da detaylandırıyor olacağız az sonra. Değerli izleyenler, şimdi piyasa rakamlarını ekranlarınıza getirelim. Fiyatlamalar an itibarıyla nasıl yapılıyor? Yorumlayalım. Avrupa borsalarıyla başlayacak olursak negatif bir tablo karşılıyor bizi ve tüm oklar aşağıya doğru. Eurostoxx'ta %0,32'lik düşüş kaydediliyor. 3611 puan seviyeleri var. Almanya tarafında nispeten daha az yüzdeli bir düşüş, %0,16'lık ve 13.916,87 puan seviyelerini görüyoruz. Fransa CAC tarafında 5652 puan seviyeleri ve %0,23'lükte aşağı yönlü bir hareketten söz edebiliriz. İngiltere tarafına baktığımızda %0,66'lık bir düşüş kaydediliyor ve 6757 puan seviyeleri var. İspanya tarafına baktığımızda ise 8347 puan seviyelerini görüyoruz. Amerika'ya bakalım bir de. Amerika'da ise pozitif bir tablo var. Oklar yukarıya doğru. Dow Jones %0,21 ile yükselişte 30.996,97 puan seviyelerinde. S&P 500 tarafında %0,11'lik yükseliş var ve 3801 puan seviyelerini görüyoruz. Nasdaq'ta teknoloji tarafında ise %0,16'lık bir yukarı yönlü hareket, 12.938 puan seviyeleri var.
Paritelere bakalım devamında. Burada pound dolar ve dolar yen pozitif ayrışıyorlar. Pound'un dolar karşısında %0,56 ile yükselişte olduğunu söyleyelim. 1.35 seviyelerini görüyoruz. Dolar yen tarafındaysa doların bu sefer yen karşısında bir yükselişi söz konusu. Hafif de olsa %0,05 ile ve 104.22 seviyeleri de o tarafta kaydediliyor. Dolar endeksi şu an düşüşe geçmiş durumda. %0,06 ile 90.44 seviyelerini görüyoruz. Euro'nun dolar karşısında bir güç kaybı var. Hafif de olsa yine %0,03 ile ve 1.21 seviyeleri de o tarafta var. Doların İsviçre frangı karşısında da bir aşağı yönlü hareketi var. Burada %0,10'luk olarak görüyoruz bu hareketi şu an ve 0.88 seviyeleri kaydediliyor diyelim. Bir de emtia grubuna bakalım. Burada pozitif bir hava var. Oklar yukarıya doğru. Ons altın 1858 dolar 39 sentten işlem görüyor ve %0,69'lukta bir yükselişi var. Petrol tarafına bakalım. Brent petrol varil başına 56 dolar 38 sentte ve %1,64'lük de bir yükselişi söz konusu. Ham petrol tarafına bakacak olursak da yine varil başına 53 dolar 11 senti görüyoruz. %1,61'lik bir yükseliş var. Evet değerli izleyenler, şimdi konuğumuzla devam ediyoruz programımıza. Muhammed Demir bizlerle. Muhammed Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in Çin'e yatırım çağrısında bulunduğu haberlerini takip ediyoruz ve burada Amerika'nın da içinde bulunduğu koşulları göz önünde bulundurarak daha da bir burada baskınlığın olması, bu yönelmenin olmasına vurgu yapıyor aslında. Çalışmaların artırılması gerektiğine yorum yapıyor. Çin'in geleceğine dair siz burada neleri altını çizersiniz ve bu Çin-ABD rekabetine dair 2021'in ilk yarısında neler bekleyebiliriz, neler çıkabilir karşımıza?
Yani Çin'e baktığımızda Çin'in yükselişi devam ediyor. Yani belli bir trend de var. Doğru adımları atıyor. İçinde bulunmadığı sektörlere tekrar girmeye çalışıyor. Ne bileyim, bir Fransa'nın şarap tarafında ünü varsa Çin gidiyor sıfırdan şarap bağları yapıyor. İşte teknoloji tarafında gidiyor. Kendi teknolojilerini geliştirmeye başlıyor. Yukarı yönlü bir trendi var. Çin'in önündeki tek engel önümüzdeki dönemde, önümüzdeki 20-30 yıl içinde muhtemelen kendisi olacaktır. Çünkü içinde bulunduğu olumlu durumun sebebi serbest piyasa koşulları, küresel ekonominin serbest ticaretin devam etmesi. Ama bundan faydalanırken diğer taraftan kendi içinde çok otokratik bir yapı olduğu için devamlı hani böyle yasaklarla, ne bileyim belli baskılarla ilerlemeye çalıştığı için muhtemelen Çin'in önünü alabilecek biri varsa o da kendisidir. Diğer ülkelerin hani Çin'i durdurmak için çok uğraşmasına gerek yok. Çin'in yaptıklarına müdahale etmese, gerek Hong Kong olsun, gerek Uygur Türkleri olsun, gerek diğer Tayvan vesaire ya da Güney Çin Denizi olsun o meselelerde çok bir şey yapmalarına gerek kalmayacak aslında. Ama onun haricinde sadece hani Çin'in önüne biz şeylerle, gümrük vergileriyle geçelim, Çin'le işte anlaşmalarımızı iptal edelim, ya ne kadar kötü Çin, işte bak dünyanın en güçlü ülkesi olacak vesaire gibi sanki çok korkutucu bir şeymiş gibi bizi uyarmaya devam ederek çok bir şey elde edemeyeceklerini düşünüyorum. Dolayısıyla Çin eğer mantıklı hareket ederse, eğer bu kazanımları nereden elde ettiğini fark edip de o yöne doğru ilerlerse o zaman gayet parlak gelecek. Ama gidip de siz mesela Hong Kong almışsınız. Çok güzel bir yer, özerk bölge, dünyanın ticaret merkezlerinden biri. Bunu ana kıta Çin'e entegre etmeye çalışıp ya da benzetmeye çalışırsanız oradaki iş kaçar, oradaki yatırımcı kaçar, oradaki onun albenisi kaçar. Dolayısıyla önündeki riskler bunlar. Onun haricinde Çin zaten çok hem nüfuzuyla hem üretim gücüyle hem yeni teknolojik gücüyle, yani bir şeyleri icat etme, keşfetme gücüyle doğru yönde ilerliyor.
Çin ve yatırım demişken Çin'in en zengin iş adamlarından biri Jack Ma hala kayıp, Alibaba'nın kurucusu. Bu Çin içinde herhangi bir güven duygusu sarsılmasına neden olmuş mudur ya da orada şirketler ve firmalar açısından bakıldığında bu ne anlama geliyor? Siz nasıl yorumlarsınız?
Şimdi bu tarz şeyler tabii ki biraz önce de bahsettiğim gibi hani politik baskılar, politik hesaplar, ufak hesaplar diye görüyorum ben bunu. Çünkü baktığınızda hani bugünkü yönetim böyle yapar, başka bir yönetim gelir, işte Xi değişir, başka biri gelir, Komünist Parti yönetimi değişir, başka bir politika izlenir. Ama bunun dışarıya verdiği mesaja bakmak lazım. Şimdi Çin'i bugüne getirenler Alibaba'nın kurucusu olan, kurucusu tarzı insanlar, yani tüm dünyaya mal satıp bunu Çin'e getirip Çin'i zenginleştiren insanlar. Siz böyle bir şey yaptığınızda yarın bir gün benzer bir oluşumun, benzer bir yeni küresel bir şekilde başarılı olmuş bir işin önünü almış oluyorsunuz maalesef. Önünü tıkamış oluyorsunuz. Ondan sonra insanlar hem yurt dışından yatırım yaparken hem kendi ülkesi içinde iki kere diye, benim de başıma böyle bir şey gelebilir mi diye iki kere, iki kere düşünerek hareket ederler. Dolayısıyla bu güven bir kere sarsıldığında bir daha yerine getirmek kolay değil. Çünkü uluslararası piyasalar, ekonomiler güven üzerine ilerliyor. Yani para birimlerinden tutun da Amerikan dolarının geçerliliğinden tutun da altına kadar Her şey insanların bir ürüne, bir ülkeye, bir yatırıma ne kadar güvendiği üzerine ilerliyor. Dolayısıyla bu güveni ciddi sarsar. Güveni sarsmak çok kolay. Gidersiniz çok fevri, hızlı, yani birkaç işgüzarın aklına uyup bir karar alırsınız. Muhtemelen öyle bir şey olmuştur Çin'de. Ondan sonra bunu toparlamak için onlarca yıl harcarsınız. Belki toparlarsınız, belki toparlamazsınız. Dolayısıyla çok kaygı verici bir şey tabii ki. Yani şimdi siz kendinizi düşünün, çok büyük bir yatırımcısınız. Çin'e gidip iş yapmak ister misiniz? Çin'in kendi yerli en başarılı iş adamlarının birinin başına böyle bir şey geliyorsa siz benim başıma Allah bilir neler gelebilir diye düşünüyorsunuz. O zaman yatırım yapmazsınız. Şimdi bir taraftan gelin Çin'e yatırım yapın demekle bir taraftan Alibaba'nın kurucusunun Jack Ma'nın kayıp olması çok birbiriyle çelişen olaylar, ifadeler, çağrılar. Dolayısıyla çok talihsiz maalesef.
Avrupa Birliği ile devam edelim. Bir son dakika var. Onu paylaşarak başlayalım. İngiltere Başbakanı Johnson'ın sözcüsü Avrupa Birliği ile finansal hizmetler konusunda mutabakat zaptının Mart'ta imzalanması hedefleniyor. Avrupa Birliği ile finansal hizmetler mutabakat zaptı için görüşmeler bu hafta başladı diyor. Ve Avrupa Birliği içine de bakacak olursak Euro bölgesinde daralma beklenirken Almanya özelinde ekonominin %3,5 büyümesi bekleniyor. Nasıl değerlendirirsiniz Almanya'nın Avrupa Birliği içindeki durumunu ve Avrupa Birliği genelindeki beklentileri?
Şimdi finansal sözleşmeyle, anlaşmayla başlayalım isterseniz. Biliyorsunuz Londra finansal merkez, Avrupa'nın finansal merkezi. Hatta bazı ürünlerde, mesela döviz ürünlerinde dünyanın finansal merkezi diyelim. Bütün fiyatlamalar buradan geçiyor. Avrupa Birliği'nden çıkış sürecinde en büyük kaygılardan biri ya da merak edilen noktalardan biri, acaba finansal servisler Avrupa'ya geçecek mi noktasında kilitlenmişti. Şimdi o bütün Avrupa Birliği Anlaşması imzalandı. Bu kısım özellikle daha sonraya bırakıldı. Çünkü üzerinde ciddi detaylarla tartışılması gereken bir durum söz konusu. Şimdi burada anlaşmama ihtimalleri çok düşüktür. Çünkü eğer anlaşmazlarsa İngiltere çok çok daha çekici koşullarla, cazip koşullarla yatırımcıları kendi ülkesine çeker. Yani mesela şu an nereler çekiyor? Offshore dediğimiz hani ufak ülkeler vardır, Jersey adaları vesaire. Dolayısıyla oraya gideceğini offshore olmayan, yani nerede olduğu belli olan, regülasyonu çok daha güvenli olan İngiltere'de çok daha cazip koşullarla bir regülatör oluşursa, regülasyon ortamı oluşursa, İngiltere eskisinden çok çok daha fazla bir fon akımına, yatırımına sahip olacaktır. Bundan çok daha olumlu faydalanacak. Diğer taraftan Avrupa tarafına baktığımızda ise Almanya'nın diğerlerinden olumlu ayrışmasına. Hani Avrupa Birliği dediğimiz zaten ben ona Almanya Birleşik Devletleri diyorum. Almanya hem Avrupa Birliği'nin liderliğini eline almış bir ülke. Her ne kadar Fransa ile birlikte karar veriyorlar gibi dursa da Almanya genelde bir şey yok diyorsa olmuyor, evet diyorsa oluyor. Dolayısıyla Almanya Avrupa Birliği'ne liderlik yapıyor. Diğer taraftan nasıl Amerika'da Kaliforniya diğer eyaletlerden çok çok daha pozitif ayrışıp çok daha hani servetin, üretimin ve ticaretin yoğunlaştığı bir noktaysa tüm dünya bazında Almanya'da Avrupa'nın Kaliforniya'sı. Dolayısıyla Almanya her zaman için diğer ülkelerden daha güçlüydü. Güçlü olmaya da devam edecek, olumlu ayrışmaya devam edecek. Yani bahsettiğimiz ülke bu arada iki tane dünya savaşını başlatıp ikisini de kaybetmiş. Buna rağmen Avrupa'nın en güçlü ülkesi konumuna tekrar gelebilmiş bir ülke. Yani izlediğimiz ne bileyim filmlerin %20'si 25'i bu İkinci Dünya Savaşı vesaire ile ilgili ya da diğer bütün filmlerde de Almanlara karşı hala negatif bir önyargı olmasına karşın çok başarılılar. Yaptıkları işi iyi yapıyorlar, çok bilimsel ilerliyorlar. Çok ilginç bir, güzel bir de sosyal devlet kavramları var. Yani öğrencisinden tutun, ihtiyacı olan herkesi desteklemekten tutun, üretimdeki etik kurallarına kadar çok başarılı bir ülke. Hani gidenler bilir. Çok sıkıcı bir ülke benim nazarımda ama sıkıcılığının yanında çok düzenli, çok da verimli bir ülke. Dolayısıyla olumlu ayrışmaya devam edecektir bütün Avrupa ekonomilerinden. Bu pandemi olsa da öyle olacaktır, olmasa da öyle olacaktır. Avrupa Birliği olsa da öyle olacaktır, olmasa da öyle olacaktır.
Buradan bir de küresel piyasalara bakalım isterseniz. Genel olarak değerlendirecek olursak 2020 yılında sert yükselişler gördük. Burada 2021'e gelmişken ve aşı haberleri hız kazanmışken, dağıtımı aynı şekilde hızlanmışken ve şu anda aşılanmalar başlamışken ekonomilerde, piyasalarda nasıl bir hareket görebiliriz? Düzeltmeler görür müyüz bu anlamda?
Yani şimdi baktığınızda fiyatlamalar öyle bir noktaya geldi ki gidip yatırım yapan insanlar bile bunun belli seviyelerin üzerine geldiğinin farkındalar. Müzik çaldıkça dans etmeye devam ediyoruz şu an. Sadece yatırımcıların şurada dikkatli olması lazım. Yani siz bir şeyden şüpheleniyorsanız çok hani bir şey çok doğru olamayacak kadar iyiyse muhtemelen doğru değildir diye bir laf vardır. Hani bakıyorsunuz bütün fiyatlamalar beklenen ya da düşünülen seviyelerin üzerinde. Hisse senedi fiyatlarına bakıyorsunuz, şirket karlılıklarına, getirilerine nazaran fiyat kazanım oranı çok çok yüksek seviyelerde.
İşte ne bileyim diğer ürünlere bakıyorsunuz. Mesela petrol tüketimi azaldığı halde, görünümü negatif olduğu halde çok çok yüksek seviyelerde. Şimdi şeyi anlarsınız. Mesela tahıllarda, tarım emtialarında bir üretimde azalma söz konusu. Dolayısıyla fiyatlar yukarıya gidiyor. Hatta önümüzdeki dönemde çok çok daha yukarıya gidebilir eğer bu üretimdeki arz tarafındaki sorun aşılmazsa. Ama onun haricindeki işte hisse senedi piyasalarından tutun şeye kadar, emtialara kadar, diğer emtialara kadar, enerji, endüstriyel vesaire. Onlardaki artış biraz suni. Biraz suni dediğimiz piyasadaki para bolluğundan kaynaklanıyor. İnsanlar nereye yatırayım, nereye yatırayım, yatıracak bir yer yok. Onun için buraya yatırayım şeklinde bir yaklaşımla gidiyorlar. Bu yatırımlarını yapıyorlar. Burada yatırımlarınızı yaptınız, güzel, kar ediyorsunuz. Bu fiyatlar yukarıya gittiği için kısa dönemli karlar edilebilir. Ama eğer yarın bir gün çok sert satışlar görürsek, yani bizim 3 ayda 4 ayda edindiğimiz kazanımları 1-2 hafta içinde verip daha aşağılarına gelirsek kimse şaşırmasın. Yani niye oldu, arkasında bunun ne haber vardı diye merak etmeyelim. Çünkü asıl şu an merak ettiğimiz bu niye yukarıya çıkıyor? Bunlar niye bu kadar değer kazanıyor? Onların cevabını veremiyoruz aslında.
Bir de yatırımcı sayısına baktığımızda 2020'de hayli arttığını söyleyebiliriz. Borsaya pek çok insan girdi. Alakası olmayan insanları da borsada gördük. 2021'de yine yatırımcı sayısının artacağını, borsadaki bu hareketliliğin süreceğini söyleyebilir miyiz?
Ya şimdi orada biraz yatırımcı psikolojisi devreye giriyor. Şimdi bakıyorsunuz insanlar ilk önce gidip bir şeyi çok yükselmeden önce nadir alır. Niye? Dikkatini çekmez, analizini yapmaz. Onunla ilgili ne gibi bir gelişme var, niye yükselecek, niye düşecek çok öngöremez. Şimdi bir fiyat hareketi olunca, bir şey çok yükselmeye başlayınca, mesela bakın Amerikan hisse senedi piyasaları ya da mesela bakın petrol ya da altın fiyatları diyeyim ya da bitcoin fiyatları, aklınıza ne gelirse. Çok yükselince yavaş yavaş ilk önce az şüpheci olanlar bu işe girmeye başlar. En sonunda en çok şüpheci olanlar bu işe girmeye başlar. Ama işe girmeye başladıkları zaman da, şimdi bakıyorum mesela son günlerde hiç o güne kadar yatırım yapmamış insanlar bile Bitcoin'e vesaire girelim mi gibi sorular soruyorlar. Niye? Çok ciddi fiyat hareketleri var. Çevrelerinde bundan biraz para kazanan insanlar var. Ben de bundan para kazanabilir miyim acaba? Bir de hep küçük yatırımcının kafasında şöyle bir hayal vardır. Ben bunu buraya yatıracağım. Bundan para kazanacağım, artık çalışmayacağım. Zaten büyük yatırımcıların, büyük yatırımcılar derken hani yüksek varlıklı yatırımcı grubu dediğimiz büyük yatırımcıların böyle İşte bir koyup 10 alma gibi, hani yüzde senelik %20, %30 getiri elde etme gibi kaygıları yoktur. Çünkü meblağ yüksek olduğu için yatırım meblağı, siz %5-10 da kazansanız bu sizin için çok güzel bir getiri. Özellikle şu faiz ortamında. Dolayısıyla çok ciddi risk almazlar, portföyleri büyümeye devam eder ve mutlak değer olarak baktığınızda da çok ciddi gelirleri olur, getirileri olur. Ama diğer hani yeni girmeye başlayan yatırımcılar, küçük yatırımcı dediğimiz yatırımcılar genelde birikimlerinden işte piyasaya girmeye çalışıyorlar. Ama piyasaya yatırdıkları ya da yatırmaya çalıştıkları miktarlar kendi birikimlerinin yüzde olarak çok ciddi bir bölümünü oluşturduğu için hem duygusal olarak çok etkilenilecek pozisyonlara sokuyorlar kendilerini. Çünkü mesela siz girdiğinizde bir yatırıp 3 almayı planlıyorsanız, ki genelde bu mantıkla giriliyor maalesef. Hani hangi ürün %20, %30 getirir diye. Yani şu soruları bile alıyoruz bazen. Yani önümüzdeki 2 ay %20 getirecek bir ürün var mı? Yani öyle bir ürün varsa hepimiz gidelim yatırım yapalım. <laughs> Yani çok çok ciddi getiriler bunlar maalesef.
Evet.
Ama öyle hani İngilizce'de bir laf vardır, böyle öyle ücretsiz şey yok. Hani öğle yemeği yok. Bizde hani 3 kuruşa 5 köfte yok deriz ya. Onun gibi siz muhtemelen buradan bir şeyler kazanıyorsanız ya trenin son vagonuna atlamamışsınızdır henüz. Ortalarda bir yerde katılmışsınızdır. Ya da ilk başta başlamışsınızdır. Şimdi şu seviyelerde, geldiğimiz şu seviyelerde bakıyoruz S&P mesela %15 yukarıda geçen seneki rekoruna nazaran. Yani neyin üzerine burada? Çok ciddi bir şu an şeydeyiz, lockdown'dayız. Dışarı çıkma yasakları var. İnsanlar ölüyor. Yani Endonezya'da bir uçak düştü, 200-300 kişi öldü. Kaç gün haberlerde izledik değil mi? İngiltere'de şu an her gün 1000 kişi ölüyor. Her gün. Dünyada 1,5 milyondan fazla insan bu pandemiden dolayı ölmüş. Ama fiyatlara baktığınızda bunların hiçbiri yansımamış. Hani bu fiyatlar aşı bulunduğu için de böyle değil. Aşı bulunmadan önce de böyleydi. Aşı bulunmadan önce de yukarıya gidiyor. Yani olumlu haber yokken de elimizde yukarıya doğru gidiyor. Dolayısıyla tabii ki insanlar hani kafasına ne yatıyorsa, içine ne siniyorsa ona yatırım yapsın ama yatırım yaparken şu anki bulunduğumuz yüksek seviyelerin riskinin farkında olsun. Ne kadar yüksek seviyeden gerilersek o kadar hızlı düşer, o kadar sert olur bu düşüşler. Dolayısıyla onlara dikkat etmek lazım. Yani yarın bir gün eğer para kaybederseniz, ya ben niye kaybettim, işte piyasa benim aleyhime gidiyor. Hani insanda böyle çok komplo teorileri de oluşur. Sanki tam siz yatırım yaptığınızda bir şey ters hareket etmiş gibi olur. Çünkü insan 10 kazandığında sevindiği miktarla 10 kaybettiğinde üzüldüğü miktar arasında çok ciddi orantısızlık var. Çok çok daha fazla üzülürsünüz.
Evet.
Dolayısıyla dikkatli olması lazım yatırımcıların. Çünkü yüksek seviyelerdeyiz. Yani şu an herhangi bir şeyin başlangıcında değiliz.
Burada Bitcoin tarafında da dikkatli olmak gerekiyor herhalde. Çünkü günlerce biz rekoru konuştuktan sonra orada 8.000 dolara yakın bir kayıp yaşandı ve şu anda da belirsizlik sürüyor. Hala kestirilemiyor ve balon olarak da nitelendiriliyor aslında. Siz neler söylersiniz Bitcoin'le alakalı?
Şimdi Bitcoin'i şöyle ele alalım. Yani her ürünün bir kıymeti vardır, değil mi? Bir ev alırsınız. Niye? Evin içinde oturabilirsiniz ya da evi kiraya verebilirsiniz. Bir getirisi vardır vesaire. Ne bileyim, altın bir kıymetli metaldir, rezerv para birimidir, ziynet eşyası olarak kullanılır vesaire. Ya da bir şirket bir iş modeli vardır, müşterileri vardır, iş yapıyordur, para kazanıyordur, kâr ediyordur. Şimdi Bitcoin'in arkasında, yani Bitcoin'in şu an 400 dolar, 40 bin dolar ya da 4 milyon dolar olması arasında temel olarak, analiz olarak, iş modeli olarak herhangi bir fark yok. Yani bunların hiçbiri fiyat haricinde fiyatın orada olmasını gerektirecek bir durum arz etmiyor. Yani neden dolayı bir şey yukarıya gidebilir? Diyelim ki bir şey çok azdır, arzı çok azdır, fiyatı yukarı gider. Tamam, gitsin. Ne bileyim, çok insanlar talep ediyordur, almak istiyordur, şeyi vardır, ilgisi vardır. Fiyat yukarı gidebilir. Ama aldığınız şeyle ne yapacaksınız? Aldığınız Bitcoin'i ne yapıyorsunuz? Yani bunu harcama için mi kullanacaksınız? Bunu bir yatırım olarak mı görüyorsunuz? Aldığınız şey nedir? Maalesef buna yatırım yapanlar Bitcoin'in ne olduğunu bilmiyorlar bile. Blockchain'in ne olduğunu bilmiyorlar bile. Mesela böyle yasa dışı işlemlerde kullanıldığını zannedenler bile var.
Orada bir sürü psikolojisi mi girdi devreye?
Ama
Yani herkes kazanıyor, kazanırım mantığı mı?
yani diyorum ya, o küçük yatırımcı mantığı ne? 30 binden 40 bine çıkıyorsa 2 hafta içinde bir şey ya da 2 katına 3 katına çıkıyorsa bir iki ay içinde, sizin işte 20 bin liranız varsa bunu 60 bin lira yapabilirim diyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Yani o düşük yatırımla yüksek getiri elde etme arzusu. Ama arkasında herhangi bir ekonomik temel yok. Yani onun kıymet olmasının herhangi bir sebebi yok.
Bir dayanak yok.
Tek sıkıntı burada. Onun için yani insanların canını sıkması için bile bir sebep olmayacak. Ya bu niye düştü diye kendine cevap bulamayacak.
Sorun.
Bulduğu tek cevap ya bu yükseliyordu aldım, ne olduğunu bilmeden aldım. Şimdi düşünce paramı kaybettim diye kendi kendine kızacak. Yani eğer kendi kendine kızmakla ilgili sıkıntıları yoksa yatırımcıların buyursunlar, devam etsinler.
Evet. Evet Muhammed Bey, teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
İyi günler dilerim. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir'leydik. Piyasaları değerlendirdik. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle.